Yapma Allah'ını seversen.
Şimdi bak.
Ondan ayrıldı.
Peki ben
Nokta atışı.
Ya o da ayrılmak istiyordu zaten, boş
Öyle şey olur mu?
ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
ver. Ben o gün maçtaydım kardeşim.
Arkadaş.
Ben o gün maçtaydım.
Ya bir insana affedersin de yani
Tesadüfen de bak.
Ben de maçtaydım.
kokainman diye suçlarsan o kadar bağırırsan gider gider çeker gider.
Ya hiç o öyle bir şey bağırılmadı maçta. Ee, o, bağırılmadı. Ben maçtaydım.
Ko koko versene denmedi mi?
Denmedi.
E ben duydum kulaklarımla.
Hayır, bağıran taraftar bir de o şeref tribününe yakındı ya, daha çok ses duyuldu
Ne? Ha. üç beş. Aynen.
Ya oradan
He,
Sonuçta bak
falan
ses ol.
ben
filan yani.
Serdar Başkan bize koko versene diye bağırdılar.
sana bak sana söyleyeyim. O gün şimdi geçmişe dönmeyelim.
Böyle bağırdılar.
Ben o gün tesadüfen.
Ya tamam onu söyleme, bırak şimdi ne kokusu
Evet, bunları da söylemeyelim
E ay
abi ya.
ekranda.
ama bak
Ben, ben duymadım abi öyle bir
Kokuyla
Serdar Bilgil'den özür
şey.
ne ilgisi var?
Hayır.
dilenmeli diyorum.
Ya tamam dile, daha sonra onlar arada...
Ben öyle bir şey duymadım maçta.
Sen de Serdar Bilgil muhalifiydin.
Kim? Ya Serdar Bilgili benim can ciğer arkadaşım.
Sen? E sonra niye muhalif oldun?
Kahramanmaraş Elbistanlı bir kere. Bize de yakın memleketimize de. Bir kere Serdar Bilgili ile hayır.
Hiç Elbistanlı bir tarzı yok ama ya. Serdar Bilgil Elbistanlı bir tarzı yok ya.
Ya olabilir, oradan çıkmış başarılı bir eğitim görmüş, ailesi başarılı, başarılı bir iş
Elbistanlı değil de sanki böyle Antwerpli bir tarzı.
Ya sen var ya bak sen işte böyle konuşuyorsun, ya yanlış konuşuyorsun yani. Sen Serdar Bilgili'yi tanıyor musun? Tanımıyorsun abiciğim.
Ya <laughs>
Allah Allah. Biz çok da gördük erkek tiplerin de ne olduğu şimdiden ortaya çıkıyor yani.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya he.
Ya böyle abuk sabuk konuşmayın kardeşim ama ya.
Ya o da böyle konuşuyor ama canım.
Vallahi Adnan.
Adnan.
Ya kardeşim.
Ama hocam bak o ateşliyor beni ya.
Kardeşim kanalı kapattıracaksınız ya. Şaşırmayın Allah aşkına ya. Biraz dikkat edin laflarınıza ya. Oo.
Öyle bir şey ya.
Beyler, bir dakika şunu soruyorum sana.
Canlı yayın yapıyoruz burada ya.
Şey, Ece kardeşim.
Hay Allah'ım ya.
Efendim Ahmet abi.
Serdar Adalı'nın şu anda başkan olmasını niye Beşiktaş camiası
Evet.